Herkese merhabalar. Bugünkü videoda hisseleri analiz edeceğiz. on iki adet hisse seçtim. İki, e, onları tek tek analiz edeceğiz. Evet, ilk olarak Akbank'la başlayalım. Akbank'ta haftalık sağlam bir düşüşün ardından şu an fiyat e, git gel hareketi yapıyor. Bunu dört saatlik ve saatlikte inceleyelim. Şu an bir e, şuradaki en son alçalan e, tepe kırılmış. Yani burada nasıl bir yol izlenilmeli eğer uzun vadede potansiyel alımlar olması için? Bu dört yetmiş sekiz seviyesine tekrar bir e, fiyat dönüş alması lazım. Buradan bir tepki alıp sonra tekrardan yoluna gidebilir. Burada hedef olarak e, nereyi belirleyebiliriz? İlk hedef olarak yedi altmış iki. E, daha sonraki hedef olarak da sekiz otuz iki olarak belirleyebiliriz. Tabii ki bu bu seviyenin altında dört yetmiş üçün altında kapanış yaparsa veya daha doğrusu dört altmış yedinin altında kapanış yaparsa bu senaryo iptal olur. Bunu bu şekilde takip etmek gerekir hisseciler için. Evet, gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta daha önceki video, hisse video analiz videosunu izlediyseniz beş doksan altı lira seviyesinde bir analiz videosu çekmiştim. Yukarıdaki e, link olarak görebilirsiniz. Bir önceki videoyu izlemek istiyorsanız. Orada beş doksan altı seviyesinde demiştim ki e, Beşiktaş yani bu seviyeyi altı altmışı e, geçebilir ve muhtemelen on iki ile on beş lira arası yükseliş görebiliriz diye. Evet, en zirve olarak on üç elli üç lira, yani on üç buçuk lira seviyesini görmüş zirve olarak. Şu an on iki on altıda e, yani kar alanları olmuş. O yüzden ama e, son ikinci ay oluyor. Yani iki aydır şu an birkaç haftadır bayağı bir yükseliş var. Hemen hemen bu beşinci haftaya giriyoruz. Yani beş, dört haftadır e, roket, roket gibi yükseliş yaptı Beşiktaş. Buradan sonra nasıl bir yol izlenmeli? Yani şu an kesinlikle fiyat buralardan kesinlikle alım yapıl, yani yapılması pek mantıklı değil. Yani fiyatın geri düşmesi gerekiyor. Yani geri e, alımlar için nerelere gelmesi gerekiyor? Bu seviyeden yani sekiz yetmiş ile sekiz yirmi dört arası buralardan bir dönüş yapabilir. Şu şekilde.
dokuz seksende de geri dönebilir. Yani burada fiyat hareketini iyi izlemek gerekiyor. Ama e, yani en ekstrem uç olarak sekiz yetmiş dokuz seviyesine de gelebilir. Bunu e, bu şekilde takip etmek gerekiyor. Şu an buralarda kesinlikle e, potansiyel alım yapılması kesinlikle e, mantıklı değil. Çünkü satıcıların ne kadar daha devam edeceğini burada kestiremeyiz. O yüzden e, talep bölgesine yakın şekilde gelmesi gerekiyor. Yani sekiz yetmiş ile sekiz yirmi seviyesine geldiğinde burada alıcıları görebiliriz. Bir sonraki hisseye gelelim. Şu an e, CarrefourSA'da burada bir e, talep bölgesi var. Yani fiyat en son buradan e, ciddi bir şekilde hareketlendi. Fiyat tam da bu seviyede. Şimdi dört saatlikte e, öncelikle bir bakalım fiyata. Yani yükselişin gelmesi için kesinlikle elli yedi kırk üzerinde kapanış yapmamız gerekiyor. Yükseliş, yükselişin devamını görmemiz için. Burayı kırdığında sonra tekrardan bir düzeltme yapıp oradan fırsat kollayabiliriz. Ama bunu görmeden şu an için yani alım yapmak şuralarda kesinlikle riskli. Bunu da bilmenizi isterim. Yani e, sağlam bir hare- fiyat hareketi görmemiz gerekiyor. Yani şu an almak yazı tur atmaya benzer. Yani aşağı gidebilir, yükselebilir. Ama e, bu bölgeyi, bu seviyeyi geçtikten sonra yani sert bir şekilde e, bu mum gibi bir hareket görürsek veya birkaç tane mum, önemli olan bu seviyeye geçmesi, yani elli yedi elli sekiz liranın üzerinde kapanış yapması dört saatlikte. O zaman bir potansiyel sinyal verebilir bize fiyatın yön değiştireceğine dair. Ama bu olmadan kesinlikle bir şey diyemeyiz. Sadece gözlemleyip takip etmek gerekiyor şu an CarrefourSA'yı. Evet, Deva Holding'e gelecek olursak, şu an Deva Holding'de fiyat yani git gel hareket yapıyor. Birkaç haftadır aynı seviyede. Ee, şu an haftalıkta neresi e, sağlam bir bölge olarak görünüyor karşımızda? İlk olarak yani on dokuz yirmi lira seviyesi gayet e, güzel bir fiyat, güzel bir bölge olarak görünüyor. Fiyat buralara kadar gelir mi? E, gelebilir fakat bu biraz zaman alır. O yüzden e, fiyatı buralarda beklemek gerekiyor. Yani şu an bir müddet daha aşağı doğru gidebileceğini düşünüyorum ben. Eğer bu bölgeye geçilmezse, yani otuz iki lira, otuz iki otuz üç lira seviyesini üzerinde kapanış yapmadığı takdirde dört saatlikte yani e, daha aşağılara gideceğini düşünüyorum. Yani özellikle yirmi dört ve daha aşağısına. Fırsat kollamak için Deva Holding'de dediğim gibi on dokuz lira seviyesini beklemek gerekiyor. Ya şimdi e, kesinlikle diyecek, yani diyeceklerdir ya otuz lirada nasıl on dokuz liraya düşer? Yani fiyat bu. Satıcıların nerede olduğunu bilemezsiniz. Ancak arz bölgesinde, yani burada bir defa döndü fiyat, tekrar geldi. Şu an tekrar döndü. Yani burada bir belli ki bir duvar var. otuz iki otuz üç lira seviyesini. Bunu aşarsa ancak yükselişin devamı gelebilir. Ee, ama benim e, öngörüm fiyatın bir müddet daha düşeceğinden yanadır. Yani Deva Holding'de. O yüzden burada e, kesinlikle dikkatli olmak lazım. Evet, Escom'da nasıl bir hareket var? Nasıl bir yön e, izlenilmeli? Yani yol izlenilmeli? E, Escom'da da aynen e, Deva Holding'deki gibi fiyat yani beş seksenin altında, yani beş seksen yedinin altında kapanış yaparsa günlükte fiyat e, bir müddet daha düşüş görebiliriz. Nereye kadar düşüş görebiliriz? E, ilk etapta dört lira seviyesine kadar. Ama haftalıktaki talebi takip etmemiz gerekiyorsa yani dört ila üç buçuk lira arası, şu şekilde çizelim. Yani bunun altında beş seksen sekizin altında günlük kapanış yaparsa yani bir sonraki seviye dediğimiz gibi dört lirayla üç buçuk lira arası olur. Buralarda alıcı e, görme ihtimalimiz e, yüksek. Fiyat buraya kadar geldiğinde e, takip et, etmeliyiz diye düşünüyorum Escom'da. Evet, gelelim Esenboğa Elektrik'e. Esen e, hissesi. Evet, aynen burada da olduğu gibi fiyat birkaç haftadır aynı seviyede git gel yapıyor. E, günlükten e, bakalım. Günlükte burası önemli bir e, talep bölgesi, yani otuz dört ile otuz üç, otuz dört ile otuz iki buçuk lira seviyesi. Günlükte bunun aşağısında kapanış yapar ise yani büyük ihtimal aşağıdaki seviyeye doğru gideceğini düşünüyorum. Yani burası neresi olabilir? Haftalıkta bakarsak e, buradan da dönebilir. Yani yirmi dört seviyesine de gelebilir. Ama ben daha çok on dokuz buçukta on yedi lira seviyesine gelebileceğini düşünüyorum. Ee, bu senaryo ne zaman iptal olur? Bu senaryo tabii ki fiyat kırk bir kırk iki lira üzerinde kapanış yaparsa, e, şu an için dediğim gibi fiyat talepten arz bölgesine gidiyor. Şu an talepten tekrar dokundu. Eğer kırk bir seviyesine bu sefer de hareketlenip geçer giderse büyük ihtimal bir fake atmazsa burayı kırıp test edip sonra yoluna devam edebilir. Şu an için bu bölgeyi iyi gözlemlemek lazım. Aşağısında kapanış yaparsa, otuz iki buçuk liranın altında kapanış yaparsa düşüş devam eder. Evet, Galatasaray Sportif hissesine gelecek olursak şu an bir düşüş var. Haftalar e, git gel yaptıktan sonra haftalar boyunca. Burada hangi seviyeyi takip etmek gerekiyor? İlk olarak iki yetmiş üç ile iki kırk arası seviye güzel bir talep bölgesi. Bence fiyat buraya geldiğinde e, alıcılar kesinlikle e, devreye geçecektir. Yani devreye gelecektir. E, burayı takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki şurada da yani üç lira seviyesinden de bir geri dönüş yapabilir. Yani o yüzden burayı iyi takip etmek gerekiyor. Ama benim e, öngörüm yani iki yetmiş beş ile iki kırk arası, yani bu bölgeye kadar inebilir. Evet, Kerevitas Gıda'ya gelelim. Burada nasıl bir e, durum var? Evet, fiyat buradaki talep bölgesinden tepki aldı e, ve şu an bir düşüş var. dört seksen altında bu hisseyi haftalıkta takip etmek gerekiyor. Yani günlükteki e, seviyelerde veya düşüşlerden panik olmamak gerekiyor. Haftalıkta kesinlikle dört seksenin altında kapanış yapmaması gerekiyor. Kapa-, e, eğer ya, dört seksen altında kapanış yapmaz ise fiyatın tekrardan yani sekiz yirmi dokuz lira ve üzerine gidebileceğini düşünüyorum ben. Eğer bu seviyeyi korursa. Fiyat tekrar geldiğinde buraya e, bir şekilde hareket yani görecek, göreceğimizi inanıyorum ben. E, günlükte veya dört saatlikte de takip edebilirsiniz. Ama bir müddet daha düşüş gelebilir. E, fiyat şu an için e, iyi görünüyor. Takip etmek gerekiyor. Listenizi alıp takip edebilirsiniz. Evet, M-Park'ta M L P Sağlık. E, şu an bunu aylıktan takip edelim. Şu an fiyat buradaki talebe geldi. Daha önceki bu bölge vardı e, haftalıkta.
Buradaki seviyeden hatta şöyle ta, haftalıkta çizebiliriz. Bu şekilde. Haftalıkta on dokuz altmış altının altına kapanış yapmadığı müddetçe fiyat e, en üst seviyeye gideceğini düşünüyorum. yirmi altı altmış iki ve daha üzerine gidebilir. Şu an için e, tepkisini almış. Hatta dört saatliklere bakalım. Evet, e, fiyat e, şu an yükselmiş. Burayı kırıp, yani yarın bunu kırıp tekrardan düzeltme yaptığında buradan bir fırsat verebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. E, Mpark'ta bu şekilde yol alabilirsiniz. E, analizimiz bu şekilde Mpark'la ilgili. Evet, Natürel Enerji. Daha önceki arz bölgesi vardı. Şu an fiyat orayı birkaç defa denedi ve hala geçemedi o bölgeyi. Burada bu e, natürel enerji haftalıkta takip etmemiz gerekiyor. Eğer haftalıkta tekrar şu anki düşüş devam ederse bu defa yani belki kırabilir talebi. Yani otuz bir, otuz iki ile otuz lira seviyesini kırabilir. Haftalıkta nereyi takip etmemiz gerekiyor? E, haftalıkta yirmi altı buçuk ile yirmi iki buçuk lira seviyesini takip etmemiz gerekiyor. Ben e, fiyat düştüğünde tekrardan bu bölgeyi muhtemelen e, geçeceğini düşünüyorum. Yani tekrar geldiğinde buradan bir defa test almış, tekrar almış, yükselmiş. Eğer e, fiyat daha önce arz bölgesini kırmaz ise tekrar aşağı doğru giderse bu defa bu bölgenin geçilebileceği ihtimali var. Çünkü ne kadar alıcının olduğunu biz maalesef bilemiyoruz. O yüzden eğer geçer ise burada alıcılar dur diyeceğini düşünüyorum. Çünkü çok sağlam bir talep bölgesi bu seviye. Bu natürel enerjiyi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, gelelim R T A laboratuvarlarda. Evet, buradaki talep bölgemiz burasıydı. Şu an fiyat ciddi bir şekilde bir yükseliş görüldü haftalıkta. Evet, e, burada potansiyel seviye olarak on dokuz buçukta on dokuz yani on dokuz buçukta on sekiz seksen seviyesinde bir tepki olmasını bekliyorum. Yani bir, alıcılardan bir tepki burada görmemiz gerekiyor. Eğer buranın altında kapanış yaparsa yani düşüş devam eder. Ama buradan ciddi bir tal, yani alıcılardan tepki gelirse yeşil mum olarak o zaman e, fiyat muhtemelen tekrardan bir önceki seviyeye, yani otuz yedi liraya kadar e, gideceğini düşünebiliriz. Hatta daha da e, yukarı doğru, yani nihai olarak altmış dört lira seviyesine kadar bile gidebilir. Ama burası kritik bir seviye. Yani on dokuz buçuk lira seviyesini takip etmemiz gerekiyor.
Burada tabii ki yatırım tavsiyesi değil ama eğer burada güzel bir fırsat verirse e, kullanmak isteyenlere, değerlendirmek isteyenlere güzel bir seviye. E, dediğimiz gibi on dokuz liranın altında kapanış yapmaması gerekiyor. Burada tepkiyi günlükte aldığı zaman yani e, nereye, nereye kadar tutabiliriz o, o hisseyi? Yani farz edelim on dokuz lirada alınmış olsa yani altmış dört lira ve üzerine kadar, yani yetmiş, doksan, yüz liraya kadar gidebilir. Yani burada beş x gibi bir potansiyel şansınız olabilir. Yani bunu takip etmekte fayda var. Evet, gelelim Vestel'e. Vestel'de şu an için fiyat buradan ya yükseliş yapmıştı. Şu an otuz dört altmış iki seviyesinde. Biz otuz bir lira seviyesine gelmesini bekliyoruz. Yani otuz bir yirmi dört, otuz bir yirmi beş seviyesine. Tabi biraz daha aşağısına sarkabilir. Yani otuz lira, otuz bir ile otuz lira arasına geldiğinde alıcıları görebiliriz. Bunun aşağısına kapanış yaptığı müddetçe, yani günlükte yirmi sekiz yetmiş sekizin altında kapanış yaparsa düşüş bir müddet daha devam eder. Fakat bu olmadığı sürece yükseliş tekrar devam edeceğini düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, bu, bu hisseleri de analiz ettikten sonra videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ee, yorumlara analiz etmemi istediğiniz hisseler var ise onu yazabilirsiniz. Bir sonraki analiz, hisse analiz videosunda onları inceleyip sizin için analiz edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.